Hala adam var mı bilmiyorum. Dalalım. Var. Dolu. Çatıda. Arkamızda var abi.
Watch out!
Abi şurada. Ağacın dibinde. Yanda da var bir tane bu tarafta.
Watch out!
Bak o ağacın dibinde. Diğeri çatıda, binada. İnşallah onun arkadaşları gelmez şimdi buraya. Hiç ayak sesi vermedi ama adam, helal olsun. Eğer bombam olsa var ya. Kanka oraya görüşüm yok. Varmış. Pardon. Kandırdım. Bizim çocuklar darlıyor ama.
Let's go!
Abi basıyorum ben burayı. Aa, o tarafta da bir grup var. Sağda grup var abi. Onu oynuyorum. Her yer dolu ya. Bekle abi bekle. Onu al, o M dörtlüyü al abi. Gelsin ben halledeceğim herhalde.
Watch out!
Görüşüm var. Arkamda. Tamam, o botu bitirmesi çok güzel oldu bunun. Albayım aşağıda mısın? Cover'dasın. Sis bombam falan yok ya. Yukarıdan mı görecek, aşağıdan mı görecek bilmiyorum. Aşağıda. Tam şu noktada.
Watch out!
Yukarı çıkıyor. Çıkarken alacağım onu.
Kimse kusura bakmasın ama ben bu oyunu oynarken siz daha mama arıyordunuz kendinize. O bayılttım öldü mü ya? Arap. Ya bitirdi mi ya? Bu farklı bir grup onlar. Araçta kimse var mı acaba ya? Üç kişi kaldı orada. Acele etmem lazım. Alana gitmem gerekiyor. Kaldırmış. Yerde yatıyorlar herhalde.
Ölmek üzereyim ya. Onlar ne oldu? Aa, bitmiş. Onlar ölmüş alandan.